Ya ben yokum ya, video çeksin.
Hayır ya. <laughs> Çek çek.
Kızı ıslattı lan araba.
Ben yemek yiyorum ya.
<laughs> Araba kızı ıslattı.
Bunların yanına.
Kız arkadan orospu çocuğu falan diyor. <laughs>
Tuttum.
Harbi tuttum. Helal olsun.
Sarı ne oynuyorsun?
BC.
Oy.
At IBAN at.
Barış.
Sakin ol. Sıçrattı.
İki tane sıçra attılar ha. Şeyi. Terapini de attı.
Barış'la 12 lira lan.
12 lira mı?
He.
Kaç gram lan o?
La şey ya, yuvarlak ekmeğin içine yapıyorlar ama.
<laughs> 12 lira.
Ben geçen sene 6 liraya yiyordum onu. 4 lira mıydı 6 lira mıydı?
Barış.
En az iki kişinin nefret vermesi lazım.
Vay.
5 dakika geç kalmış, sıkıntı yok.
Barışık. Tamam. Uy. Barış öldüm ben.
Ay.
Uy. Oho. Barış ne oynadı be? Tamam Barış çık. Yapma.
Ah.
Ha. Azuz toplama geldi.
Yasin geldi sana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Ne yapıyorsunuz la burada? Alan 5 level oho. Oyun.
İnmeydin kardeş aşağı.
Vallahi.
Şimdi sizi sınıfa götüreceğim.
Hocam merhaba.
<laughs>
<laughs> Hocam şunu kulağını çekin ya. Bu nedir ya?
Merhaba hocam.
<laughs>
<laughs>
Merhaba hocam.
Doğru olmayan
Bizi derse mi soktu o?
doğruymuş gibi konuşmuş.
Gerizekalı.
La oğlum.
<laughs>
Onun üzerinden
Hocam.
o
Konuşma be. Kim attı lan?
Evet, sarı çek.
Abi şey oldu.
E ü ne?
Çek oğlum çek. Oo. Ay.
<laughs>
Korkuttu korkuttu.
Sarı BC'si ya bu.
Barış.
Bak oyuna 4 dakika geç geldim. CS'de yetişeceğim adama. Üstüne alo at klas ediyoruz Johnny.
Takıma moral ver ya Yasin.
Deniyoruz herhalde. Evet.
Ses gidiyor.
Ah iyi aldık. Sonunda bir şey de aldık.
Onu almam iyi oldu.
<laughs> Gel oğlum buraya. Gel. Gel abim.
Sarı sıçrası ya.
Tuttum.
E bunlar her şeyi kafa atacak mı böyle?
<laughs> Her şeyi kafama atıyor. <laughs>
Çek! Bırak.
<laughs> Çek. Bra. Tu.
<laughs>
Bra. <laughs> Ne zaman askere gidiyoruz ya?
Oğlum niye bunlar hep böyle kullanıyor?
Master geliyor. Gel gel, Master geliyor. Oynayacağız gel.
İnşallah ölmez.
Kim oluyorum? Ben de bir uludu. Adamlar dojlamıyor mu? O sihirli cümle.
<laughs>
Adamlar dojlamıyor.
Cana bak lan.
Barış geldi.
Öldü lan.
Ben doj attı yere attım. Dojlamadı ya bu sefer. Aa!
Çek bunu da.
Kanka hadi.
700 level dip var.
He.
Sarı koy flash Q'yu.
Hocam Flash'ım yok kanka.
Sarı.
Hep Yasin bakınca çekemiyor bu ya.
Sarı bak.
Harbiden sen niye bakınca çekemiyor?
Oy Eren. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Oğlum lane'e giderken diğer lane'leri izliyor işte.
Bak harbiden de hocam ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum kuleye vurma artık yeter.
Oğlum ne yapıyorsun? Yalnız benim item'ım var ha. Ama senin de W'm var değil mi? Ama bende de Yone var yani kanka. Outclass ederim adamı ben.
Alacağım mı lan onu?
Oğlum kanka. Barış geldi kule alır. İyi ki alamadım.
Oğlum Eren'i CS'te geçeceğim lan. Eren geliyorum.
Aa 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 aa.
Let's go.
Aatrox babana beklemedin.
Ulan amcık orada uçaşlarım var. Adamla kokudan şey yapar.
Bana ne?
Öldürmez diye.
Barış al.
Ya. Hitbox yok bu oyunda. Eren 2. <laughs> Abi hitbox ya.
<laughs>
Beni kesmesi %40 hitbox'la ya.
%60'tı 40'a düştü o geç.
Ama öyle ya. %40 40. Aferin Yasin. Oranları biliyorsun.
Eyvallah reis. Abi videoda mıyız?
Yayından mıyız? Ben hiç farkında değilim İrfancığım.
<laughs>
Hadi oğlum Yasin. Hadi oğlum.
La ultim yok ya. Ultim gelse keseceğim. 4 saniye var ultime ya.
Olsun. Hani yazıklar olsun.
Pardon abi. Bir daha seni utandırmayacağım. Bir yakışta.
Bu ne la, köpek maması mı bu? Kemik mi bu?
Emin. Ödül Mamam O.
Boş sözler.
Yasuo skills.
Yasuo'ya bak.
<laughs>
Barış'ın oynayışa bak. Yasuo'nun oynayışı. Oğlum siz kör müsünüz lan?
Aha geldi reis geldi.
Aha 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 aha.
Aha
<laughs>
Aha aha aha.
drop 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 lan oğlum bana attım ben W şimdi gerek değil. Lan oğlum ne kızıyorsun benim köpeğime?
Nasıl ama?
Çok duygusal. Dur bir sakin ol be oğlum. Allah. Oy!
Gördünüz mü play'i? Oğlum Yone play ya işte. Bizim klasik Yone. Alo?
Malmas ne? He Malmastır.
Malmaz. <laughs> Malmaz.
Almaz.
Ejder var, Ede gidiyor. <laughs> Ede gidiyor.
Aa, Barış geliyor Barış.
<laughs>
<laughs>
Durma.
Çek.
Evet, izliyoruz arkadaşlar.
Mi çek. Barış oyalıyor bunu. Ama oyala nereye kadar?
Oha adam beni kucağına aldı. O sırada <laughs> Yone ile Aatrox.
<laughs> Birbirine de bakışarak şey yapıyorlar.
<laughs> Mal öldü. Oğlum dur, çocuğu sallattıracaklar şimdi ya.
Salla salla oh.
Oo! Barış bunu YouTube'a koymazsın.
Niye ki?
Bir AFK kaldım. İki Aatrox çok sinirim bozdu. Geliyorum.
Oh.
Oğlum ben izin verdim mi lan arkadaşıma? O arkadaşım değil ama ona vurdu. Abi tamam, en büyük sensin ya.
Aha geldim Master Yi.
Ya kalkan atma işte ya. Allah Allah. Al.
Adam bana.
El ayak.
Ya sarı!
Ne?
Item alacağım diyorum, adam araba çalıyor ya.
Almadım oğlum ben.
Bende de kalmadı kanka.
<laughs>
Son vuruş atıyordun ya. Nasıl sen almadın ya?
Almadım oğlum.
La bizde kaldı.
Ay!
<laughs> Nereye gitti la o?
Eren'in Eren Eren
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum sizi
Ne? Barış.
Enayi ya.
Vallahi ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Çok iyiydi ya.
Aa, anca.
Oy Serap'in.
Oy Eren. Ne oldu?
<laughs>
Oğlum dolanmış lan.
Eren'in götü bak.
<laughs> Baka göt derler bizim oralarda.
O ne la?
Barış. Ha, kadimi de
He.
Tamam at.
verdik. Kadimi çaldım, kadimi çaldım.
He.
Çalamamışım.
Geliyorum. Oyna.
Yok mal, adamlarda kadim var. Nereye oynuyorsun?
Barış base TP atacağım.
Tamam.
Tamam. Artık karnımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Barış totem atla arkaya. Şuraya atalım.
Totem yok ki bu var ama.
Tamam. Barış topluyorum hepsini kesiyoruz şimdi, tamam mı?
Bu ne?
Nerede?
Ultim bitiyor.
Şu malı keseydik ya Barış. Tamam. Kes bunu. Çok güzel. Tamam çık şimdi geri. Tamam 4v 400 güzel. Barış Master odaklanacağım.
Geldim.
Tamam hadi.
Ultisi yok Master'ın.
Tamam gireceğim. Barış hazır mısın?
Evet.
Ha sonunda ya.
Öldü mü la o?
Gördün mü oğlum? The Yone Main ya. The Yone Main. Onu ben yemedim ya. La Barış.
Ne?
Alma da ben de bir şey alayım ya.
<laughs> Çalma mı?
Allah.
1000 vuruyorum ne yapayım?
Vurma. Oyuna sonradan gelip domine ettik oyunu ya. Zafer.